Mahallesi ve Kooperatif Mahallesi'ni bayağı bir gezdik, inceledik. Buralardan da yaklaşık yani kafamıza göre 20-25 yer tespit ettik. Bunlardan 3 tanesine inşallah gençlik merkezi, mahalle tipi dediğimiz gençlik mahallesi merkezi yapmayı planlıyoruz. Bunun da genel müdürlükten sağ olsun desteğini Emre Topoğlu genel müdürümüz bize verdi. Bakan Bey'e de bunları iletti kendisine. Bunun dışında il müdürlüğümüz şu anda böyle bir ihtiyacımız var. Çünkü niye? Daha önce hani işte biliyorsunuz kredi yurtlar ayrı, işte gençlik ayrı, spor ayrı olduğu zaman hani bunu yeterli oluyordu binalarımız ya da bunu. Ama şu anda taşra teşkilatımız değiştiği için ve yeni bir sisteme girildiği için hepimizin aynı binada olmamız gerekiyor. Hizmeti daha iyi verebilmek için. Burada işte hem spor anlamında olsun, yurt anlamında olsun, gençlik anlamında olsun. İnşallah biz de onunla ilgili bir çalışma şu anda yapıyoruz. Bir proje hazırlıyoruz. Vali Bey'le de irtibat halindeyiz. Oraya da inşallah ona da sunacağız. Bakan Bey'e de ben bunu ilettim. Hani böyle bir hizmet binamızın yapılması gerektiğini. Sağ olsun o da şu anda mimarlarımız çalışıyor. Bir proje hazırlıyorlar. Büyük bir ihtimalle bir 10-15 gün içinde onunla ilgili de bize büyük bir ihtimalle dönüş olacak. Ondan sonra da artık yer olarak şu anda bizim kafamızda birkaç yerimiz var. Ama bunu tabii ki yine işte burada Vali Bey ile görüşerek bakanlığımız, işte daire başkanlarımız, genel müdürümüz buraya gelecek. Onlarla istişare ederek buna da karar vereceğiz. Bunun dışında işte yurtlarımızla ilgili önümüzdeki sene sıkıntı yaşamamız için biliyorsunuz hani öğrencilerin özellikle bildiğim kadarıyla kız öğrencilerimiz daha çok hani dışarıda geçen sene bir miktar kalmış ama bir şekilde çözülmüş. Onları da yine önümüzdeki sene sıkıntı yaşamamaları için Fırat kardeşimiz şu anda çalışıyor. Onlar işte İl Milli Eğitim Müdürümüzle görüşeceğiz. Hani nerelerde bunları ne yapabiliriz, nasıl karşılayabiliriz ya da dışarıda bir tane bile öğrencimizin kalmasını istemiyoruz. Diğer taraftan gençlik anlamında işte genç ofisimiz var. Şu anda üniversiteye bir tane yine genç ofis açıyoruz. Onu da Muhti müdürümüz takibini yapıyor. Onlara da bakacağız. Dediğim gibi biraz daha burada biz kesinlikle gençlerimiz, o kadar çok gencimiz var ki ben geldiğimden büyük şaşkınlığa uğradığım oydu. Ben biraz çalıştım. Yani 0-34 yaş arası herhalde nüfusun çok üstünde bir rakam burada. Ve çok çocuklarımız, gençlerimiz mahalle, Ulus Mahallesi'nde maşallah her evin önünde 12-13 tane çocuk var. Aynı şekilde Barış Mahallesi yine öyle. Tabii biz bunları inşallah spor kanadından da Tufan kardeşimiz bunların işte çalışmalarını yapıyorlar. Yeni antrenörlerimiz geldi. Ne yapacağız? Biz bunların Yani o mahalleden atıyorum 100 tane öğrenciyi biz şeye çektiğimiz zaman hani spora, o da belki 200-300 tane çocuğu getirecek. Bu şekilde de onları biz elimizden geldiği kadar kurtarmaya çalışacağız. İşte burada bizim kamp eğitim merkezimiz yatılı. İnşallah orayı da bu haftalarda daire başkanımız ve ekibi gelecek. Oranın yatılı 60 kişilik yatılı yerimiz var. Aşçısı, güvenliği, temizlikçisi hepsi alınmış. Şu anda sadece onayımızı aldıktan sonra hemen oraya güreş, tekvando, atletizm ve judoydu değil mi? 4 branşta oraya çocuklarımızı yatılı alacağız. Ve bu çocuklarımızın sabah, öğlen, akşam yemeğini orada yiyecek. Ondan sonra antrenmanlarını orada yapacaklar, okullarına gidecekler ve biz bakanlık olarak da bunlara artı harçlık vereceğiz. Ne olacak? Bu sefer bunlar örnek teşkil edecek yani ilimizde ve her çocuk oraya girebilmek için daha çok çalışacak. O zaman da biz inşallah daha büyütürüz ya da ne bileyim yeni yerler açarız. Burada inşallah Allah'ın izniyle yapacağız. Pazartesi günü de GAP Başkanı'ndan randevu aldık Urfa'dan. İnşallah oraya gideceğiz, onunla görüşeceğiz. Şimdi bizim biliyorsunuz engelli sporcularımız var. Engelli sporcularımızın işte spor yapmaya gelip gitmelerinde sıkıntı çekiyorlar. Evlerinden alıp bırakmamız gerekiyor. İşte geri. Bununla ilgili de bir proje hazırlayarak bunlara bir araç alabilirsek hem onu görüşeceğim hem de ışık hadisesiyle ilgili bir proje hazırlattım. İnşallah Eylül ayında bir 6 tane falan federasyonumuzu bu işin içine koyacağız. Bununla ilgili bir destek isteyeceğiz. Artı onun dışında hani bize nasıl bir katkı yapabilirler ya da nasıl bir proje içine bizi alabilirler, onları görüşeceğiz. 3 kat 4 kat ne çıkabilirsek. Yani ben oraya 9 tane salon yaptığım zaman bütün amatör yani tekvandosundan, judosundan, masa hepsini kurtarmış olacağız. Her hocaya oradan bir salon vereceğiz. Bir daha şey sıkıntısı olmayacak. Yani ben salonum yok ya da buna benzer şeyimiz olmayacak. Oraya niyet düşüncemiz o.
Peki.